Sıradaki boru açınımı bu. Buradakileri ise daha önceki videolarda açıklamıştım. Aynı çapta iki boru birbiriyle doksan derece açıyla birleştirilmiş. Böyle bir görüntü oluşturuyor. Aslında iki boru gibi görünüyor olsa da bu normalde gerçekte dört boru, aynı özellikteki dört borunun artı şeklinde birleşmiş hali. Bunun açınımını çizeceğim. Açınımı çizmek için önce ön görünüşünü çizmemiz gerekiyor. Ön görünüşünü üç boyuttan şu şekilde görebiliriz. Ön görünüşü ölçülü olarak çizip hazırladım. Sadece burada ara kesit çizgileri eksik. Onları çizeceğim. Aslında ara kesit çizgileri düz bir çizgi halinde şu şekilde birleştirilmesi gerekiyor. Ancak bu çizgileri çizim ile elde edeceğim. Boru ucuna yarım daire çizeceğim. Bunun için fillet kullanıyorum. Boru uçlarını tıkladığımda yarım daire çiziliyor. Bunun katmanını değiştiriyorum. Bu yayı eşit aralıklı olarak böleceğim. Div komutunu kullanıyorum. Yayı seçiyorum. sekize bölüyorum. Daha önceki açınım çizimlerinde de olduğu gibi sekize bölüyorum. Buradaki noktaları değiştiriyorum, katmanını. Div komutunu verdiğimizde bu noktalar çıkmıyorsa şu komutu veriyoruz. P-type, P T yazıp Enter'a bastığımızda bu çıkıyor. Buradan ben daha önce hazırlamıştım. Bunlardan birini seçmemiz gerekiyor. Şu daha uygun. Burada da değer olarak iki değerini girdim. Sonra OK tıkladığımda bu noktalar belirgin hale geliyor. Katmanı değiştiriyorum. Taşıma katmanı, çizgi komutu ve her bir noktadan yana doğru çizgiler uzatıyorum. Biraz uzun çizip fazlalıklarını sonra atacağım. Kopyalama komutuyla bu çizgileri çoğaltacağım. Enter. Baz noktası. Daha sonra da her bir noktayı tıklıyorum. Enter'a basıyorum. Şuradaki fazlalıkları atacağım. Trim komutu T R yazıp Enter'a bastım. Enter. Şuradaki eksenin üzerine gelen çizgiyi siliyorum. Eksen görünsün. Buradaki yaptığım işlemin aynısını buraya da yapmam gerekiyor. Bunu tek tek aynı işlemle yapmama gerek yok. Buradan bir kopya alacağım. Bunları seçiyorum. Yayı ve buradaki çizgileri de seçiyorum. Buradan bir kopya alıyorum. Kontrol tuşuna basılı tuttuğumda bir kopya oluşturuyor. Sonra align komutunu veriyorum. Al yazıp Enter'a basıyorum. Buradaki kopyaladığım çizimi seçiyorum. Sağ tıklıyorum.
Yaslamak için bu nokta buradaki noktaya, buradaki noktada buradaki noktaya yaslanacak. Bu şekilde seçtim. Enter'a basıyorum. Seçenek olarak No seçiyorum. Böylece buradaki çizimin aynısını buraya aktarmış oldum. Şimdi ara kesiti çizebilirim. Katmanı değiştiriyorum. Sıfır katmanı. Ara kesit çizmek için eğri çizgiyi değil de düz çizgiyi kullanacağım. Çünkü boruların çapı aynı. Eğer farklı olsaydı eğri bir çizgi oluşturacaktık. Burada çapraz ilerleyerek her bir noktayı tıklamam gerekiyor. Ancak gördüğünüz gibi düz bir çapraz oluşturduğu için her bir noktayı tıklamama gerek yok. Başlangıç ve bitiş noktasını tıklıyorum. Enter. Aynı işlemi burada da uyguluyorum. Gördüğünüz gibi buradaki çapraz noktalara denk geliyor bu çizginin uzantısı. Ara kesit çizgilerinin düz olduğunu üç boyutlu görüntüde de görebiliriz. Burada da gördüğünüz gibi ön görünüşte çapraz çizgiler düz bir şekilde görünüyor. Şimdi boru açınım çizimine geçebilirim. Buradaki çizgiden bir kopya alacağım. Baz noktası, ortayı açıyorum. Burada bir kopya oluşturdum. Enter'le komuttan çıktım. Bunun katmanını değiştiriyorum. Taşıma katmanı. Bu çizgiyi seçip array komutuyla çoğaltacağım. Rows yani yukarı çoğaltma bir tane olacak. Yani çoğaltma olmayacak. Kolon yana doğru çoğaltma on yedi. Daha önceki çizimlerde aynı işlemi uygulamıştım. Burada bir formül gireceğiz. Borunun çapı altmış. Buraya altmış değerini girip çarpı pi bölü on altı. on altı eşit parçaya böldüğümüz için on altı. Tab tuşuna basıyorum. Formülün sonucu ve total kısmındaki değer buraya aktarılıyor. Buradaki işlemleri tamamladım. Close array ile burayı kapatıyorum. Çizgi ile alt ve üst tarafı kapatacağım. Şu son çizgiler ve başlangıç çizgisi de sıfır katmanına aktarıyorum. Buradaki taşıma çizgilerini buraya aktaracağım. Bunun için extend komutunu kullanacağım. Sağ tıklıyorum. Seçeneklerden sınır çizgisini belirlemek için bu seçeneği seçiyorum. Sınır çizgisi bu. Yani buraya kadar uzatılacak. Sağ tıklıyorum. Sonra buradaki çizgileri seçiyorum. Şöyle toplu olarak seçebiliyoruz. Enter'a basıyorum. Şuradaki başlangıç ve bitiş çizgilerini de uzatacağım. Bunun için bunları uzatmak yerine düz çizgiyle çizeceğim. Uç noktasından buraya doğru uzatıyorum. Aynı işlemi burada uyguluyorum. Bunların katmanını değiştiriyorum. Fazlalığını trimle T R yazıp trim komutunu veriyorum. Bunları atıyorum.
Ortadaki çizgiyi eksen olarak değiştireceğim katmanını. Ortadaki çizgi bu. Katmanı değiştiriyorum. Eksen katmanı. Açınım çizmek için zeminimiz hazır. Şimdi açınım çizgilerini çizebiliriz. Bir numaralı parçanın açınımını çizeceğim. Daha sonra diğerlerinin açınımını çizeceğim. Bir numaralı parçanın açınımını çizmek için buradaki menüden S P line komutunu veriyorum. Başlangıç noktası olarak şuradaki noktanın hizasından başlayacağım. Sonra daha önceki çizimlerde olduğu gibi çapraz olarak devam edeceğim. Ortoyu kapatıyorum. Buradaki eksen çizgisine geldiğimde şu hizaya gelmiş oluyorum. O yüzden burada eğri çizgi çizimini bırakıyorum. Yani Enter'a basarak komuttan çıkıyorum. Komutu tekrar veriyorum Enter'a basarak. Buradan devam ediyorum. Buradan aşağı doğru hareket etmem gerekiyor. Çapraz ilerliyorum. Burada bırakmıyorum. Çizimi bırakmıyorum. Çünkü buradaki köşe, köşe değil, kavisli bir eğrisi var. O yüzden burayı da devam ettiriyorum. Kavisli bir şekilde devam ediyor. Yine tepe noktasına ulaşınca çizimi tamamlıyorum. Enter'a basıyorum. Buradan eğri bir çizgi daha çizebiliriz ya da bunun bir yansımasını alabiliriz. Bunu seçiyorum. Mirror komutu mi enter. Şurada dikey iki nokta tıklıyorum. No. Böylece burayı da çizip tamamlamış oldum. Şuradaki kısmın bura gibi köşeli olmayıp kavisli olduğunu üç boyutlu görüntüde görelim. Bu parçayı biraz uzaklaştırıyorum. Evet, şu parça üzerinde bakalım. Şuradaki kısım eğri bir, kavisli bir çizgisi var. Halbuki şuradaki kısım ise köşeli. Evet, devam edelim. Birinci parçanın açınımı tamam. Şimdi ikinci parçanın açınımını çizelim. Bu parçanın açınımını çizmek için burada olduğu gibi aynı yöntemi uygulayarak buraya çizebiliriz. Ancak bu işlem uzun sürecek. Aynı görüntü çıkacağı için buradaki çizimi, eğri çizgiyi yukarı aynalı olarak aktaracağım. Bunun için bunları seçip mi yazıp Enter'a basıyorum. Buradan eksen üzerinde iki tane nokta tıklıyorum. No'yu tıklıyorum. Böylece ikinci parça da burada çizilmiş oldu. bir ve iki numaralı boru ile üç ve dört numaralı boru birbirinin aynısı olduğu için tekrardan bu açınımları çizmemize gerek yok. Bunların kopyasını aldığımızda işlem tamam olacak. Buradaki açınım çizimlerini seçiyorum. Buraya bir kopya alıyorum. Taşıma çizgilerini siliyorum. Şunları da sileceğim. Trimle şuradaki fazlalıkları atacağım. Burada fazlalık oluşmuyor. Yeniden çiziyorum o kısmı.
Bu iki açınım bir ve iki numaralı parçalara ait. Belirginleştirmek için şöyle bir tarama yapacağım. Buradan bir renk seçiyorum. Bu iki parçanın kopyasını alacağım. Çünkü dört parça var burada. Seçip C O yazıp Enter'a basıyorum. Baz noktası ve yerleştirilecek nokta, Enter'a basıyorum. Evet, böylece dört parçanın açınımını çizmiş olduk. Ancak dikkat etmemiz gereken bir durum var. Onu göstereceğim. Bu şekilde çizim yaptığımızda gereksiz yere fazladan levha kullanmış oluyoruz. Yani fazla malzeme kullanmış olacağız. Ölçüyle göstereceğim bunu. Ölçü katmanı. Burada yükseklik iki yüz olarak görünüyor. Genişlik yüz seksen sekiz küsür. Şimdi burada farklı bir teknik uygulayacağım ve daha az malzeme kullanacağız. Şuradaki açınımda üst çizgiyi, üst açınımı siliyorum. Açınım çizerken buradan en alttaki noktadan başlamıştık. Buradaki çakışma çizgilerini takip ederek burada şu şekli oluşturmuştuk. Açınım çizerken istediğimiz herhangi bir çakışma noktasından başlayarak çizime devam edebiliriz. Örneğin şuradan üçüncü noktadan başlasak buradan şu şekilde hareket etmemiz gerekir. Tepe noktasına geldikten sonra aşağı doğru, daha sonra da ters yöne doğru hareket etmemiz gerekir. Öyle olduğu için burada iki numaralı parçayı açınımını çizerken alt noktadan başlamayacağım. Yani bir önceki çizimde olduğu gibi alt noktadan başlamayacağım. Üst noktadan başlayacağım. Yani şuradan. Uygulamalı olarak göstereyim. Sıfır katmanı, eğri çizgi. Şuradan başlıyorum. Çapraz olarak hareket ediyorum. Tepe noktasından sonra ters çapraz. Eksene geldikten sonra çizimden çıkıyorum. Yan tarafına buradaki eğri çizginin aynısı gerekli. Aynısı oluşacak. O yüzden buradan kopya alıyorum. Böylece birinci parça açınımı bu. İkinci parça açınımı bu şekilde oluşuyor. Bunun ne faydası olacak, ne avantajı olacak onu göstereceğim. Buradan bir kopya alıyorum. Yan tarafa kontrol tuşuyla taşıyorum. Taşıma çizgilerini siliyorum. Burada da gerek yok. Trimle fazlalıkları atıyorum. Şuradaki eksiği tamamlayacağım.
İkinci parçanın açınımını seçiyorum. Sonra move komutu için M yazıp Enter'a basıyorum. Şu noktadan şuraya taşıyorum. Böylece açınımlar birbirine yanaşmış oldu. bir ve iki numaralı parça için bu açınımı oluşturduk. Bunu da tarama yapacağım. Diğer iki parçanın açınımını da buraya ilave edeceğim. Bunları seçiyorum. C O komutuyla, copy komutuyla çoğaltıyorum. Bunu biraz aşağı taşıyacağım. Ölçülendirmesini yapacağım. Katmanı değiştiriyorum. Evet, genişlik aynı. yüz seksen sekiz küsür. Yükseklik burada bu yöntemi uyguladığımızda iki yüz, bu yöntemi uyguladığımızda yüz kırk. Arada altmış birimlik bir fark oluşuyor. Bu yöntemi uygulamadaki amacımız daha az malzeme kullanmak içindi. Sonuçta her iki açınım parçaları kıvrılıp büküldüğünde aynı boru üretilecek. Evet, böylece boruların açınım çizimleri tamamlanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.